Evet arkadaşlar, bugün yeni bir oyuna başlıyoruz. Adı Hayvanları Yetiştir. Devam ediyorum. Hadi bakalım. Hayvanların seviyesini arttırmak ve mutasyonların kilidini açmak. Açmak çok mantıklı. Playing fence grant your money boost. Tamam. Zafer değeri. Oo. Bir hayvandan aşırı. Nereye gidiyorsun? Gel biraz daha. Hadi lütfen. Televizyon izle. S S G yeni video attı biliyor musun? yüz tane. Hmm, ben mi? Yes please. Evet. Bir tane aldım hadi. Sürekli bir hayvan. Yes. Oo. Oyunu başlatmak için herhangi bir yere tıklayın. Şunu yakalayacağız hadi bakalım. Rafla. Değiştir. Oh. Yürüsene. Kardeş benim. Ee, bu neymiş be? Aa. Değiştir. Değiştir. Ha, tamam tamam buldum. Yerlerden kaçıyorum. Ha, yeni olarak işaretlenmiş. Atla. Değiştir. Değiştir.
Ben neye ölüyorum be? Zıpla. Değiştir. Neyden kaçacağız? Bu küçücük taşlardan ben neye ölüyorum? Efendim?
Teyzeciğim, sana önemli bir şey söyleyeceğim.
Ne gibi?
Bir dakika bek- bakabilir misin bana?
Evet.
Bu çocuk var ya. Nazar salmasınlar oğlum ya.
Evet, devam edelim. Toparlanmaya çalıştım. Bu oyun neymiş ya? Atla diyorum. Allah. Arkadaş, atlar mısın? Değiştir. Size bir soru soruyorum bak. Hafif bildiğim oyunlarımı seversiniz yoksa benim bilmediğim oyunlarımı? Değiştir. Değiştir. Ya delireceğim. Neden olmuyor? Ta- küçük bir taşa da mı? Allah'ım delireceğim ya. Nereye gidiyorsun sen de ya? Değiştir değiştir. De. Vallahi delireceğim ha. Atla kafasına ha. Değiştir. Ya ne oluyor ya? Durup dururken ne Robux saçma çıkıyor. Ben retry bastım zaten. Ben lan nereye gidiyorum? Değiştir dedim ya. Ya neye ölüyorsunuz? Neye? Neye? Dolmuyor ki sevgi var. Bu ne ya? Allah'a delireceğim ha. Taşın üzerine atlıyorum ya. Bir... Öleceğim bir şey yok yani. Hayır. Öleceği bir şey olsa anlayacağım. Öleceği bir şey yok ki. Diğer hayvanlar geçir. Sen de geç. Kardeşim bana ağzına tükürdüm ben yaşardım. Doldu hadi sevgi var doldu. Bu hayvan benim artık. Ha, lobiye mi dönecek? Ya öf, ben dönmek istemiyordum lobiye. Belki de ben dönmeyeceğim. Dönmek istemiyorum belki de ben. Neyse arkadaşlar. Bu tur öğrenme turu istersen sonra öğrenme turuna geçtikten sonra Hem öğrenme videosunu geçtikten sonra gerçek oyunu beğenme tövbesi. Ne diyor? Allah'ım ya. Ya Singapur diyor da ben Singapur'a da bağlı değilim. Neyse. Hayvanlar mı tövbe tövbe. Ne oluyor ya? Yes please. Here is my show. Yani ne işe yarıyor bunlar? Onu bir çözsek. Yani halat. Lasso. Yes please. Çağır. Lasso çağır. Gölge yapıyor mega oyun. Shadow Hangileri var bir de bunlar. İşte ne özelliği var? Pasif bir tarafı yok. Burada yani ya. Ucuz. Geyik oğlum. Buğday. Ha, buğday buğday. Osti. Tövbe tövbe. Besle bakayım. Bu kadar borç. Şovla ne lan? Her yerden çocuk oyna. Besle şunu al. Sen ne sandın orası var. Hadi. Tövbe tövbe. Hı, bu daha hızlıymış. Evet. Yeni bir hayvan istiyorum. Ben küçücük taşa nasıl ölüyor, ne oldu? Vallahi sıkıntı olacak ha sonra. Yanlışlıkla bir sıkıntı çıkaracak sonra YouTube diyecek. Al sana şu kanalı kapatıyorum. Şunu yaptığım için diyecek. İşte ben öyle olsun istiyor muyum? Hayır. Olabilir mi? Şu an vallahi diyebilir. Delireceğim. Sen neye ölüyorsun? Neye neye bir bilsem.
Neyi öldüğünü söylese. Zürafa Celestial'ı atlayacak. Zürafa yetişmezse şuna yetişir. Değiştir. Bir dur da. Yine otuz ellinin taşıdıysa ölüyor. Atla. Değiştir, değiştir. Değiştirir misin? Ah, zebra, zebra. Var. Amba ihtiyacım yok. Hele şu bir dolsun. Zebra evcilleştirdim. Ya. Ne? Evcilleştirdim. Allah. Evcilleştirmiştim hocam. Zıpla zıpla. Zebra kafasına. Ne yapayım hocam ya? Tekrar veriyoruz. Vallahi ben. Zıpla kardeş zıpla. Zürafa seni sen ol. Zürafa mı? Oha. Evet. Oha ya, ne oldu az önce? Neyse değiştir. Ağlayacağım. Ağlamak istiyorum. Ağlamak. Ağlayacağım ya. Ağlayacağım. Ya dönmüyorsun sağa, sola, öne, arka ya. Ne bileyim bir yerime dönmüyor. Hah. Ya yu çarpışmak da mı can götürüyor? Aklını nereye atlıyorsun? Abi. Abla ya. Hadi ben atlıyorum. Can istiyor. Bay bay yok mu? Ha, değiştir şunu. Ya değiştir. Ya değiştirmiyor. Allah Allah. Yarım saatte bir sefer yapamadım, bu bitiyor gitti. Ha ha ha. Bu bölüm eğitim bölümü olmuş oldu. Eğitmiş olduk. Ben daha öğrenmiş oldum. Ben eğitilmiş oldum. Şurada balık olur, balık falan. Heh. Ne zürafa? Zürafa olacak. Lobiye dön. Teleport to back to lobby. kırk yıl sürüyor bir de ışınlanması, o da yetiyor. Ay, S, K, C, I, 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 A, U, I.
Beş dakika. Bekliyoruz. Ya sıfır oluşunca yarısı kadar deneyim kazanıyor. Sıfır dışında iyi kazanıyor. Turist ve kanzu. Lasso, yes. Yes, please. Ha, kaplan var. Kaplan. Kaplan. İki tane kaplan var. Dönüp durmaz mısın ki etraf? Neyse, daha da çok. Oyna diyeyim bir daha. Hız on dokuz, yirmi beş, yirmi iki, on sekiz. Oo. Çakıldık kaldık olduğumuz yere. Bu ne ya? Tam yenme. Yok. Biraz ver, dört yüz, dört yüz. Yem ver. Tam mı? Ver. Yem ver. Oha, orada yok. Oha, hayvanlar az yok. Oğlum çölde adam balık kesiyor. Yok artık yani. Yok artık da yapmam canım. O cini vermiş. Püf, görevler. Diamond kazandım. Bunu verir misin? otuzda. Lagım mı var? Neyim var? yirmi beşiz. Evet arkadaşlar, hatta vazgeçtim. Çık şuradan da. Videomuzun sonuna geldik. <laughs> Öğrendik artık, başlar mıyız bilmiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen yorum atın. Hadi görüşürüz.